Şimdi arkadaşlar fenotip oranlarımızı da söyledikten sonra bir küçük uyarımız olacak. Şöyle gösterelim. Demiş ki genetikte çaprazlama etkinlikleri hayvanlarda çiftleşme, bitkilerde tozlaştırma şeklinde organizmalar arasında yapılan kontrollü dölleme çaprazlamalarıdır. Bezelyelerde olduğu gibi diğer tüm canlılarda karakterlerin aktarımı da benzerdir. Yani şöyle anneden bir saniye. Şimdi arkadaşlar atıyorum şöyle size bir bezelye bitkisinin çiçeğini çizelim. Bu dişi olsun. Şu da diğeri. Bu da erkek olsun. Ki aslında bunlar dişi ve erkek olarak bezelyeler ayrılmaz. Çünkü aslında bezelyeler çift cinsiyetlidir. Yani hem dişi gameti hem de erkek gameti içerir. Ama size anlamanız açısından şöyle bir kolaylık yapalım. Şimdi burada erkeklerde polenler vardır. Polenlerde de sadece bu erkek bireye ait alel vardır. Örneğin küçük s. Şimdi dişinin ise yine polenleri vardır ama buradaki polenler beni ilgilendirmiyor. Dişinin şöyle içerisinde kalan küçük bir yumurtası var. Beni ilgilendiren kısım burası. Ve bu yumurta dişiye ait bir tane alel içeriyor. Örneğin büyük S olsun. Şimdi gelin bu yumurtayı alın. Hop aldım büyük S. Buradaki poleni alın, bunun üzerine koyun ve içeriye gitmesini bekleyin. Bunun adı tozlaştırma. Bunu bir makas yardımıyla, cımbız yardımıyla üzerine koyarak yapabilirsiniz. Erkekte ne olacak? Ne gelecek erkekten de? Küçük S gelecek. Bakın benim bir sonraki kuşağım ne olacak? Büyük S'ye küçük S. Bu uyarıda da bunu söylemek istemiş. İnsanlarda cinsiyetin belirlenmesi. Yine az önce bezelye örneğinde gösterdiğimden farklı bir mantık değil arkadaşlar. Cinsiyet karakterlerinin oluşmasında da genler topluluğu olan kromozomlar görev alır yine. Şimdi şöyle bir saniye. Bir örnekle devam edelim. Tekrar oraya dönelim. Hatta örneğimize gelmeden önce şöyle özür dilerim.
Şunu aldık. Tekrar sayfa modumuza geçelim. Şimdi insanlarda bir dişi bireyde, daha doğrusu insanlarda kromozomlar görev alır ve arkadaşlar erkek ve dişi bireyde bir insan için konuşursam 46 kromozom var ve dişilerde cinsiyeti belirleyen iki tane kromozom var. Yine birisi anneden, diğeri ise babadan geliyor. Bunlar nedir? X ve Y kromozomları. X ve Y kromozomları arkadaşlar bizim cinsiyetimizi belirleyen kromozomlardır. Dişi de anneden X gelmiştir. Bu bir kromozomdur. Bakın bir kromozomum gitti 46 kromozomdan. Geriye ne kaldı? 45 kaldı. Şimdi dişilerde anneden X geldi birinci kromozom. Babadan da ne geldi? Yine X geldi. Bundan dolayı bu canlının cinsiyeti dişi oldu. Ben burada kaç kromozom kullandım? 46'dan 2 tanesini kullandım. Geriye ne kaldı? 44 tane kromozomum kaldı. Erkeklerde ise cinsiyet kromozomlarında anneden X gelmişken babadan bu sefer dişide olduğu gibi X gelmez de Y kromozomu gelir ve bireyin cinsiyeti erkek olarak belirlenir. Y de bir kromozom olduğu için ben toplam 46 kromozomdan X yazarak birincisini, Y yazarak da ikincisini harcamış oldum. Geriye ne kaldı? 44 tane kaldı. İşte arkadaşlar bu benim dişi bireyimin genotipiyken bu da erkek bireyin fenotipi olmakta. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki çaprazlamalardan hangilerinde sadece tek çeşit fenotipte oğul birey oluşur? Yani döl oluşur. Arkadaşlar bu sorularda bakılması gereken şey iki bireyin de homozigot olması. O yüzden heterozigot olan şıkları hop eliyorum. Bakın burada büyük D büyük D yani homozigot baskın. Burada da homozigot çekinik var. İki birey de homozigot mu? Baskın çekinik olması beni ilgilendirmiyor. Homozigot o zaman yalnız bir olacak cevabı.
İnsanlarda cinsiyeti belirleyen kromozomlarla ilgili olarak aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi yanlıştır? Cinsiyeti X ve Y kromozomları belirler. Söyledik. Doğru arkadaşlar. Erkeklerde 2 tane Y kromozom var. Şimdi dikkat edin. Bir dişi birey oluşurken babasından ne geliyordu? X geliyordu. Zaten annesinden X kromozomu gelmişti. Bir erkek birey oluşurken annesinden X kromozomu geliyordu. Babasından ne geliyordu? Y geliyordu. O zaman şunu söyleyebilirim. Erkek bireyde kromozom çeşitliliği açısından hem X bulunur hem de Y bulunur. İki tane X bulunmaz, iki tane Y bulunmaz. Bir tane X, bir tane de Y bulunur. Bu sadece erkeklere özgü bir durumdur. Dişilerde ise sadece arkadaşlar X kromozomu bulunur. Her durumda yavruya anneden X kromozomu gelir. O zaman B'deki arkadaşımız yanlış bir bilgi vermiştir. Yine fikir açısından C şıkkına bakalım. Kız çocuk babasından tabii ki de X kromozomu alır. Çünkü kız çocuğu annesinden X kromozomu almıştır. Kız olması için babasından da ne gelmesi lazımdır? X gelmesi lazımdır. Çünkü insanlarda XX dişiyi temsil eder. XY ise biliyorsunuz erkeği temsil eder. D şıkkındaki arkadaşımız da demiş ki kız çocuğu hem annesinden hem de babasından X kromozomu alır. Tabii ki de annesinden ve babasından X kromozomu aldığı için cinsiyeti ne olmuş? Kız olmuş diyoruz arkadaşlar. Zaten burada az önce bahsettiğim, anlattığım konunun özetini geçilmiş arkadaşlar. İnsanlarda 23 çift olmak üzere 46 tane kromozom bulunur. Bunu 23 çift dememin sebebi 23'ü anneden, 23'ü ise babadan gelmesi. Bu kromozomlardan 44 tanesi vücut kromozomu adını alır. Çünkü arkadaşlar cinsiyeti belirleyen iki kromozom var. 46'dan 2 düşün 44. İki tanesi cinsiyeti belirliyorsa onlar zaten eşey kromozomlarıdır. Diğeri de benim bedenimi oluşturacağı için, onunla ilgili özellikleri taşıdığı için vücut kromozomu adını alır. Dediğimiz gibi iki tanesi de eşey kromozomu adını alır ve cinsiyetin oluşmasını sağlar. Bakın dişi bir bireyde anneden gelen X'i ve babadan gelen X'i görüyorsunuz.
Ya da erkek bir bireyde anneden erkek bir bireyde anneden gelen X'i, babadan gelen neyi görüyorsunuz? Y'yi görüyorsunuz. Zaten 46 kromozomum vardı. 1, 2 gitti, geriye 44 kaldı. 1, 2 kromozomu eledim, geriye 44 kaldı. Bunlar da vücut kromozomu olarak adlandırılıyorlarmış. İnsanda cinsiyetin oluşmasını Y kromozomunun bulunup bulunmama durumu belirler. Y kromozomundaki bazı genler erkek bireylerde testislerin ve erkeklik hormonlarının oluşmasını sağlar. Dolayısıyla insanlarda doğacak çocuğun cinsiyetini babadan gelen eşey kromozomları belirler. Eğer çünkü şunu biliyoruz ki annede tek bir ihtimal var, X. Annede hiç Y bulunmuyor. Erkek çocuğuna da X veriyor. Erkek çocuğuna da X veriyor. Dişi o çocuğuna da X veriyor anne. Ama bakıldığında erkek bireyde annesinden X gelmiş ama babasından daha ne geldi belli değil. Ne gelecek erkek olması için? Y. Haliyle arkadaşlar cinsiyet babadan gelecek eşey kromozomlarıyla belirlenir. Eğer babadan X kromozomu gelirse doğacak çocuk kız, Y kromozomu gelirse erkek ve anneden her durumda yalnızca X kromozomu gelir diye de belirtmiş. Şimdi akraba evliliklerine bakalım. Bireye ait özelliklerin, kromozomların taşıdığını, özelliklerin kromozomların taşındığını ve özelliklerin yavru bireye aktarıldığını, bu kalıtsal özelliklerin anne ve babamıza benzediğini fakat birebir aynı olmadığını öğrenmiştik. Ebeveynlerde görülmeyen kalıtsal bir hastalık çocuklarda görülebilmektedir. Bunun nedeni hastalığın çekinik bir genle taşınması ve aynı çekinik genle taşınma ihtimali yüksek bireylerin bir oğul döl vermesidir arkadaşlar. Dediğimiz gibi böyle durumda kromozomların çekinik hastalık geni bulunduran çiftlerin çocuklarında görülme ihtimali artar. Akraba evliliği eşler arasında kan bağı bulunması, yani aynı atadan gelme durumudur. Akraba evliliklerinde hem annenin hem de babanın aynı hastalık yapıcı çekinik geni taşıma ihtimali, akraba evliliği yapmayan diğer kişilere oranla daha yüksektir. Ve bu yüksek oranda çekinik genleri siz bir araya getirdiğinizde ne olacaktır? Doğacak çocuklar için bu durum sakıncalı olacak. Akraba evliliklerinden de kaçınması gerektiği vurgulanmaktadır arkadaşlar.
Soruyla devam edelim. Herhangi bir özelliğin kalıtsal olup olmadığı aşağıdakilerden hangisine bakılarak belirlenebilir? Şimdi sonraki nesillerde de oluşması benim zaten hop onun kalıtsal olduğunu gösteren öz cümlemdir. Çünkü neydi zaten? Bir türün tanımında da vardı. Bakın nesilden nesile aktarılabilen, nesilden nesile bir şeyin aktarılması onun genetik olduğunu kanıtlar. Kalıtsal hastalıklarla ilgili çekinik genler aracılığıyla aktarılır. Ortaya çıkarılması için hem anneden hem babadan hastalık geninin gelmesi gerekir. Daha doğrusu ifadelerden hangisi doğrudur diyor kalıtsal hastalıklarla ilgili. Çekinik genler aracılığıyla aktarılır söyledik zaten. Ortaya çıkması için hem anneden hem de babadan hastalık geninin muhakkak gelmesi gerekir ki bu çekinik durumda anneden ve babadan ne lazım bana? İki tane çekinik alel lazım. Homozigot resesif. Akraba olmayan bireylere göre akraba olan bireylerin evliliği sonucu bu hastalıkların ortaya çıkma ihtimali evet bu çekinik genleri bir araya getirdiğimiz için daha yüksektir. Cevabımız hepsi olacak. Şimdi arkadaşlar bir etkinlik tablomuz var. Demiş ki örnekte olduğu gibi canlıların o karakter bakımından saf mı melez mi olduğunu işaretleyin diyor. Ve birinci örneğimiz bakın. Biz hatta baskın mı çekinik mi onu söyleyelim. Bu melez döl baskın. Büyük A küçük A olduğu için homozigot çekinik. Büyük B büyük B olduğu için homozigot saf döl baskın. Büyük B küçük B nedir? Melez döl. Zaten melez döller her zaman baskındır. Melez olmasının sebebi oydu. Biri baskın, biri çekinik. Büyük C küçük C ve büyük D küçük D arkadaşlar. Bunlar ise saf döl olup nedir? Çekiniktir. Büyük C büyük C. İkisi de aynı saf döl ve baskın büyük harflerden dolayı. Büyük D küçük D de zaten ikisi farklı olduğu için melez döl ve fenotipte baskın gördüğüm için baskın yazıyorum arkadaşlar.
Aşağıdaki tabloda bezelye bitkisinde bulunan karakterlerin baskın ve çekinik olma durumları verilmiştir. Buna göre biz bakalım tohum rengi bakımından her zaman dedik koyu renkler açık renklere baskındır. Sarı ne olacaktır? Yeşile baskındır. Çiçek rengi olarak mor beyaza baskındır. Ve şundan bahsedelim. Tohum şekli olarak arkadaşlar düz tohum her zaman buruşuk tohuma göre baskındır. Gövde uzunluğu olarak da uzun bitki ya da uzun bezelye bitkisi kısa olana her zaman baskındır. Diyoruz ve arkadaşlar dersimizi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.